Ben Mustafa Kemal Mahalle Muhtarı Birol Koruklu. Ee, Mustafa Kemal Mahallesi altı Şubat'ta en çok zarar gören bölgelerden, mahallelerden birisi. Ciddi yıkımlarımız oldu, ciddi zararlar gördük. Bunun toparlanması için biraz zaman geçeceğini bildik. Bu zamanı da e, sağ olsun Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Öntürk sayesinde e, yavaş yavaş zamanla aşacağız. Sağ olsunlar taleplerimizi e, yerine getiriyorlar. Tabii İskenderun'u sadece Mustafa Kemal olarak düşünmeyeceğiz. Hatay genel olarak düşündüğümüz zaman biraz gecikmeli de olsa çok şükür yollarımız olsun, kaldırımlarımız olsun. E, Mehmet Öntürk Başkanımız sayesinde başlanıldı. Bunun da devamı gelecek. Yavaş yavaş ayağa kalkacağız. E, ben temenni ediyorum daha güzel günler göreceğiz bu Hatay'da, bu şehirde. Kimin burada emeği geçiyorsa, kimin katkısı varsa Allah razı olsun. Mustafa Kemal bir daha eski günlerine geri dönecek. Ee, belediye başkanlarımız sayesinde Allah herkesten razı olsun.